Evet. Şimdi neler döndüğünü anlat bakalım. Basıyorum gelecek hazırlanmam lazım. Adnan'la ne konuştun? Bu ses sonunu hiç beğenmiyorum. Kapıları kapatıp fısır fısır nelerle doldurdun kafasını yine? Huzursuz oldum bakıyorum. Neden acaba? Söyle dedim. Nihal'in yani durumunu konuştuk. Adnan Bey, Nihal'in ah, Behlül'e olan ilgisini fark etmiş. Sen söyledin. Onu buna inandırmak istiyorsun. Yeni gündem yaratmaya çalışıyorsun. Hayır, var olan problemi tamamen çözmeye çalışıyorum. Durup dururken olay çıkarma. Durup dururken mi? Bunu yaptığına inanamıyorum. Ne yapıyorsam senin için yapıyorum aptal. Seni düştüğün durumdan çekip çıkarmaya çalışıyorum. Uğraşma benimle anne. Tehlikeli işlere bulaşma. Bunu sen mi söylüyorsun? Üstelik Nihal'in Behlül'e ilgisi olduğu da yalan değil. Gerçeği öğrendiğine göre artık karar Adnan'ın. Ya Behlül bu evden gider... ...ki en iyisi bence bu olur... Ya da mutlusun. Nihal ile Behlül evlenir. Böylelikle tehlike ortadan kalkar. Asıl tehlike sensin. İlaç saatiniz efendim. Ver. Efendim, içkiyle dokunmasın. Affedersiniz. kayboldun yine sen? Buradayım. Aa, sen de mi kameraya heveslendin? Ya keşke param olsaydı da herkese birer tane hediye getirseydim. Ha? Aşıklar geldi. Hadi Beşir, al arabayı. ...Firdevs Hanım. Öyle mi? Adnan Bey evde mi peki? Hayır, o henüz gelmedi. Tamam, ben de yoldayım zaten. Peki efendim. Dur şunları Firdevs Hanım'a göstereyim önce. Ya gel, görün nasıl olsa. yokmuş zaten. Firdevs Hanım neredeyse gelir. Biraz önce konuştuk, yoldaymış. Tamam. Nereden böyle? Alışverişten. Ne oldu sana? Aksıyorsun. Maçta yine zorlandım. Bak şimdi. Ah. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz. Bakayım neler aldınız. Ya elleme şimdi kırılır. <laughs> Bihter öyle şahane şeyler seçtik ki... Behlül sağ olsun çok yardım etti. Beraber miydiniz? Evet. İmdat diye aradım Behlül'ü atladı geldi. Aşk olsun Behlül. Benim maçıma gelmedin, ablamın alışverişine gittin. Mecbur kaldım aslanım, ne yapayım? Çok sızlandı. Hadi hadi anladık seni de. <laughs> Beğendin mi? Güzel. E hepsi bu kadar değil herhalde. Hayır canım. Sipariş verdik. Çok güzel şeyler aldım çok. E, Firdevs hanım yokmuş. O da kayıp. Bihter. İlaç kullanıyorsun içme istersen. Hakikaten ne gerek varsa. Yemekten önce bir şey içeyim dedim ama haklısın. Amcam odada mı? Hayır daha gelmedi. Gelmedi mi? Çok erken çıktı Holding'den. Öyle mi? Konuştuk ama bana bir şey söylemedi. Belki de işi vardı dışarıda. Hı, belki de. Arada arabasızsınız. Biraz yürümek istedim. Ben şunları yukarı çıkarayım, bir duş alayım. Tamam canım. Sen de benim gönlümü almak istiyorsan yemekten önce maç yap benimle. Bülent. Ee. Sen çık hazırla oyunu Behlül geliyor yanına. Ben şimdi yollayacağım merak etme. Aslan anne. Demek bütün gün beraberdiniz. Hayır. Seni aradığımda yanındaydı belki de. Ben holdingteydim. Aradı çağırdı. Bu durumdan niçin bu kadar mutsuz olduğunu anlamıyorum. Bence hiç de sıkılacak, üzülecek bir durum yok. Bir de bana sorun. Söylediklerim seni hiç etkilememiş anlaşılan. Ya da hemen Nihal'in peşine düştün. Saçmalama <laughs> biter. Böyle davranarak daha çok ele veriyorsun kendini. Çek elini. Umurumda bile değilsin. İkisi de çocuk değil artık. Bence bu işin çözümü gayet basit. İki genci bir araya getireceksiniz. Neyse, bunları konuşmaya daha çok vaktimiz olacak. Yemekte görüşürüz. Lütfen henüz bu konu ortalığa dökülmesin. <laughs> Siz hiç merak etmeyin. Niye direniyorsun? Benden kopamayacağını niye söylemiyorsun? Çünkü doğru değil. Doğru. Ben söylüyorum ama. Senden kopamıyorum. Kopamayacağım da. Çok seviyorum Biter. Dili gibi seviyorum.